Pov geliyorum, beni bekleyin. Pov asiktir, adamın kafa gitti.
Ben senin götünü sikim.
Asiktir lan oya çocuğu. Sen ne yapıyorsun orospu çocuğu?
Lan lan hayır, boku yedim.
Sikme zamanı.
Bırak peşimi sapık.
Oo, seni sikmeye geldik.
Siz de bir siktiri gidin orospu çocukları. Ne arkadan sikmeye çalışıyorsun oya sala? Sikelim bakalım götün güzel miymiş? Bununki güzel.
Hahaha, bunu tepeden sikicem hanolu yolan.
Bok sikersin oya çocuğu.
Kardeşim beni bir salın, salmasanız hepinizin anasını Sivas'ta sikeceğim. Bok ya.
Arkadan sikeceğim seni.
Ha ne diyorsun lan? Dur yapma. Hayır rer aa. Asiktir boku yedim.
Helal olsun kardeş.
Sağ olun var olun daşaklarını yediklerim.
Pov siktir lan.
Merhaba yaram.
Pov sen bizi oraya ışınla.
Siktir lan orospu çocuğu. Ama içeriği izletebilirim.
Hepinizi sikerim ulan.
Pov pompam yakıyor değil mi? Pov ben böyle kapıyı sikim.
Merak etmeyin am koyduklarım. O nedir yavu, bana da versene. Siktir lan.
Senin ben ta ananı.
Pov sikerim lan seni o.
Kapı açma challenge.
Pov o nasıl bir şey?
Yaklaşma orospu.
Pov ne oluyor amına koyayım?
Ne olacak orospu kuyuları skibidi amcukları yapıyor.
Povit vay şerefsizlere bak. Sen şimdi bunların götlerini sikmez miyim ben?
Siktimin salak direni, ileri onlara pusu kurdumuzdan haberleri yok ha.
Dalimi bro.
Pov şimdi olmaz.
Lan hadi gelsenize.
Pov ne oluyor lan?
Salaklar orada olduğunuz görüyoruz.
Götne girsin.
Pov dikkat et, hayır, iyi misin?
Hepinizi sikeceğim ulan. Kapıyı açın lan o evlatları.
Elveda beyler, sizi seviyorum, goodbye, bunu al lazım olur.
Bir D K saygı duruşu.
Pov hepsini sikelim.